Yeni bir şeye başlayacağım. Arkadaşlar şimdi nasıl desem seri de diyemem çünkü belirli bir şey değil. Yani hamsterımı korkutmaya çalışacağım. Bana tepkisini alalım. <laughs> Yapma ama. <laughs> Şu puffy böyle yapınca yok biliyorum arkadaşlar. Oo, bak göreceksin değil mi? Sonra da korkmayacaksın. Cesaretini anlatacaksın. Arkadaşlar. Tamam al. Al al al. Bir parça bir parça al. <laughs> Hepsini mi al dedik ya? Ama bak hile yapıyorsun Puffy. Tamam. Yeter. Sana yeter. Arkadaşlar şöyle düzelttim. Bak Puffy bak. Bak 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 bak. Korkmadı arkadaşlar. Bayağı cesur bir hamster ya. Bayağı cesur. Arkadaşlar cinsiyeti dişi. Al senin olsun. Bidu. Nino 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 nino. Otur. Arkadaşlar buldum. Al. Arkadaşlar bir ödülüm de yoktu ki. Al bunu ye o zaman. Yemiyor ki. Evet arkadaşlar ben bir çekirdek getireyim. Ama dur. Puffy! Puffy. Cim. Şimdi arkadaşlar ilk kez çıkıyor bu arada Puffy. Videoya biliyorsunuz. Ben abone olanlar, beni takip edenler biliyordur belki.
Çünkü hiç böyle bir video çekmedim. Aslında hani Eylül ayından beri çekmiyorum arkadaşlar. Bunu biz yaz tatilinde aldık. Bak. Arkadaşlar bakın elma alabiliyorum. Oh, keyif yap. Keyif keyif. Ah! Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şuradaki yerlerden çıkıyor ya. Ona salıncak yapmıştım ki ne güzel. Takmak istediğim yerlerden çıkıyor. Al. Çıktın mı? Çıktın mı? He? Çıktın mı sen? Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Son bir hareket daha. Şşt. Alo. Hadi hadi. Varmış burada. Hı. Al işte. Kaptı gidiyor gene. Az sahi değilsin sen ha. Ver etimi. Arkadaşlar bu et yani hani o siyah kısımlar var ya, onlardan nerede siyah kısım onu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar yani yenilmiyormuş. Al al, tamam tamam dur. Şşt. Arkadaşlar gene kapmış. Ben de kaptırıyorum ara sıra arkadaşlar. Yaramazlık yapınca falan. Ara sıra kaptırırsam eğer bence daha çok akıllıdır. Değil mi Puffy? Arkadaşlar Birkaç dakika, 2 dakika önce dediğim şeyi unutmayın. Like atın. Abone olun. Ha bak, eğer bir yorumunuz falan varsa da yorumlara yazın. Yorumlar nerede derseniz alt katta. Değil mi Pofi? Evet arkadaşlar. Pofi bir şey diyor musun? Arkadaşlar ben duydum. Şuradan çıkabilirsem diyeceğim diyor. He, tamam. Al. Çıktım. Hadi şimdi de. De bakayım de. Et diyor. Et diye dalıyor lan. Ben sana ara ara vereceğim, merak etme. Çakal ya. Arkadaşlar bir gün hani bunu şuradayken yakaladım. Bazen de kaçıyor buradan. Bu yüzden bunu öyle şey yaparken gözetim altında tutmamız lazım. Güle güle, bye bye.